Adana bizim sorumluluk bölgemiz. Ondan dolayı bir ekip oluşturduk efendim. Tam donanımlı kurtarma aracı ekip olarak gönderiyoruz. Eğer talep olursa ikinci bir ekip daha göndereceğiz. Bunun yanında arkadaşların her türlü donanımı, e, uydu cihazı, uydu telefonu, orada telefonlar çekmezse eğer bir tane uydu cihazı verdik arkadaşlarımıza. Onunla birlikte tam donanımlı bir şekilde gönderiyoruz efendim ekibimize, izninizle.
Evet. E, önce teşekkür ediyorum size ve tüm arkadaşlarımıza. Arkadaşlar büyük bir felaket yaşandı sabaha karşı. Yani çok büyük bir deprem gerçekten. on tane de elimizde etkili oldu. Da şu ana kadar ne kadar ölü var, ne kadar yaralı var bilmiyoruz. Ama e, siz hızlı bir şekilde irtibata geçmişsiniz.
Evet.
E, arama kurtarma ekibi e, olarak faaliyete geçmişsiniz.
Oluşturduk. Evet.
E, çok teşekkür ediyorum. Ben de e, o bölgedeki belediye başkanlarıyla görüşeceğim. Ona göre tekrar e, yardımcı olmamız gereken bir konu olursa hem itfaiyemiz hem de e, diğer birimlerimiz aracılığıyla yardımcı olmaya çalışacağız. Biz bu depremi yaşamıştık yirmi yıl önce, yaklaşık yirmi yıl önce. E, Allah beterinden korusun diyorum. Ama işte bu kaçınılmaz bir şey. Hazırlıklı olmak lazım. İşte biz de Bolu İtfaiyesi olarak en hazırlıklı itfaiyelerden bir tanesiyiz.
Evet efendim.
Ee, kolay gelsin giden arkadaşlarımıza.
Sağ olun başkanım.
Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun.
Ee, inşallah e, orada en azından bir vatandaşımızı bile kurtarmanız e, bizim için büyük bir, e, insanlık için büyük, büyük bir kazanç olacaktır.